Pozisyona düştüler. Bu da bir avantaj.
Hem yorgunlar hem moralsizler.
Ama tabii bizim için çok dikkat etmemiz lazım. Bu tip maçlar daha tehlikeli olur. Hani bu Türkiye'de olsaydı maç, bu coşkuyla o seyircimizi çok ayrı bir hava olurdu.
Ne güzel olurdu.
Ama bu seyircisiz maç kolay olmayacak bizim için.
Evet, seyircisiz maçta Malta, Moldova belki Norveç'e göre daha mütevazı rakipler. Ama ümit ediyoruz ki artık bu moralle birlikte, bu coşkuyla beraber Norveç'i de çarşamba akşamı Frankfurt'ta mağlup etmeyi başarırız. Böylelikle
Zaten biter o zaman iş. Yani biz belki de o maçı kazanırsak daha 5.
inşallah.
maçta işi garantiye almış oluruz.
Evet, değerli izleyiciler, şu anda tribünler boşalmış durumda. Milli takımımız karşılaşma sonrasında hafif bir idman yapıyor. Daha sonra içeriye girecekler. Röportajlarımız da mümkün olduğu kadar devam edecek. Bu karşılaşmadan sonra da bu mücadelenin tekrarı var. Tarihi zaferin coşkusunu bir kez daha yaşamak istiyorsanız eğer ATV ekranlarından ayrılmayın. 4-1'lik zafer. Doya doya oturun. Daha rahat bir şekilde, daha keyifli bir şekilde, daha mutlu bir şekilde, daha coşkulu bir şekilde o 4-1'lik zaferi bir kez daha izleyin. Tadına daha çok varmaya çalışın. Sabaha kadar kutlayın bu zaferi. Hele hele çarşamba akşamı Norveç'i de inşallah mağlup edersek eğer o zaman keyfimize diyecek kalmaz. Bu mücadelede belki maç öncesinde Türkiye'de, Avrupa'da